Bilgisayar açılışı. Bayağı eski. Lenovo. Daha Windows var bunda. Lenovo hoş geldiniz. Bu çalışmıyor. Ha, çalışıyor. Ha şuna. Mouse'a şuna bak. Gördünüz mü? Yanlışlıkla nerelere girdi. O yüzden normal mouse'dan. O yüzden bundan yapıyoruz. Bundan değil. Bundan değil. Bu oynatıyor ama basmıyor. Şimdi girelim. Nereye girdin? Kapat şunu. Kamerayı bir ona bakmak çok zor. YouTube. Bas. Lan girsene YouTube'a. Heh. Şu Griz ve Linux'ları seviyorum. Ah, konuşan kediler. 3 saat. İzleyelim.
Ay, çok sıkıştım. O ne lan?
Yok. İnsan bir kapıyı çalar değil mi?
Sen de kapıyı kilitleseydin değil mi?
Kanka çok sıkışmıştım da ona zamanım olmadı, kusura bakma. Şuradan tuvalet kağıdını uzatır mısın acaba?
Benim işim vardı, görüşürüz. Doğru bir zamanlamayla ben bu balığı kesin yakalarım, evet. Ne gülüyorsunuz be? Çok mu komik acaba?
Babamı koyacaksan koy, koymayacaksan tuvalete gideceğim. Tuvaletim geldi. Tuvaletim mi geldi? He, vallahi geldi. Görüşürüz, ben gidiyorum. Allah Allah. Oğlum sen ne arıyorsun ormanın ortasında? Ay nasıl da tatlı bir kedicik ya. Gel bakayım, gel bakayım. Gel bakayım. İyi, çok tatlı. Seni eve götüreyim ben en iyisi. Eve mi götüreyim dedi? Eve gidiyoruz.
Beni de götür, beni de.
Hadi koşun çocuklar.
Dev kedisi olacağız, koşun yaşarık.
Burası da bayağı yüksekmiş. Sahip. Biraz şirinlik yapayım da kız.
Tamam, burada bitiyor. Açılımı yaptık. YouTube'a girdik. Pati TV izleyin. Çok güzel konuşan kediler. Hadi bay bay. Bay bay.